Komutan, derhal bütün askerlerinizi bu katillerin yakalanması için seferber etmenizi istiyorum. Aranmadık tepe, mağara, bayır kalmasın. Civar köylere işgalleri bildirilsin. Gören duyan olursa derhal bize haber gönderilsin.
Merak etmeyin efendim. Bizzat kendim yürüteceğim tatbikatı.
Ben de geleceğim sizinle. Çarpışacağım en önde.
Sakin olasın. Cezmi komutan ve askerleri gerekeni yapacaktır. Derhal bir telgraf çekelim. Bu olanları Manastır Vali Yardımcısı Sayın Hristof'a da bildirelim.
Emredersiniz efendim.
Fatma'm.
Süle.
Validem daha iyi değil mi?
Öyle. Allah'ıma şükür bana da daha ey güzügi. Vakitle daha iyi olacak inşallah.
Öyle değilsin ama hiç gülünmemiştir. Gönül yarası tam geçsin.
Öyle. Büsbütün geçmez.
Geçmez geçmesine de küllenir.
İnşallah.
Ama sol yanın cayır cayır yanar. Ama gene de küllenir, küllenir.
Hı. Ne ka iyi bir çocuk idi Mustafa. Nur içinde yatsın inşallah ya Rabbim.
Nur içinde yatsın. Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Fatma.
Ne?
Lamba.
Ramiz.
Efendim?
Sen lamba.